Merhaba gençler, Katı Cisimler 2 piramit dersine hoş geldiniz. Birinci bölümde prizma çalışmıştık. Şimdi konunun devamında piramit konusunu işleyerek katı cisimleri bitireceğiz inşallah. Daha önce söylemiştim, katı cisimlerle ilgili her yıl TYT'de 2 soru, AYT'de 1 soru, toplamda 3 soru çıkıyor. Konunun önemini tekrar hatırlayalım. Katı cisimlerle ilgili hacim hesaplama, alan hesaplama ve uzunluk bulma soruları çıkıyordu. Bunları da hatırlayalım. Hazırsanız şimdi dersimize başlayalım. Evet. Şimdi piramit deyince aklımıza tepesi sivri olan cisimler gelmeli. Karşımızda şu anda bir kare piramit var. Tabanındaki şekle göre piramitler isim alır. Tabanında kare varsa kare piramit, üçgen varsa üçgen piramit, dikdörtgen piramit gibi isimler verebiliriz. Beşgen piramit, altıgen piramit. Bakın sol tarafta bir kare piramidin kapalı şekli, sağ tarafta da onun açık şekli çizilmiş. Şimdi piramitte eğer bir kare piramit çözüyorsak kenarlarının eşit olmasına dikkat etmeliyiz. Dört kenarında eşit olmasına dikkat etmeliyiz. Şimdi alan ve hacim formülleriyle başlayalım. Öncelikle yüzey alanı. Şimdi siz şu piramide baktığınız zaman bir yan yüzeyleri göreceksiniz. Bir de altta bir yüzey göreceksiniz. Yani iki tane şekil üzerine odaklanmalısınız. O yüzden yüzey alanı formülümüz ne diyor? Taban alanı artı yanal alan diyor. Taban alanı şu andaki şeklimize göre kare, karenin alanı oluyor. Yani A kare. Ama eğer bu bir dikdörtgen piramit olsaydı A çarpı B derdik taban alanı. Veya bu bir üçgen piramit olsaydı üçgenin alanını alırdık. Altıgen piramit olsaydı altıgenin alanını alırdık. Tabanda ne varsa ona bakacağız. Yanal alan dediğimiz zaman şurada açık haline bakarsak 4 tane üçgen var görüyorsunuz. Sağda, solda, önde ve arkada. Bu 4 tane üçgeni topladığımız zaman o bizim yanal alanımız oluyor. Eğer bu bir kare piramit ise genellikle şu sağ taraftaki üçgeni bulursanız bütün üçgenler eşit olacağı için 4 ile çarparsanız ve bütün yanal alanı bulmuş olursunuz. Ve burada dikkat etmeniz gereken bir şey var. Yanal alanı hesaplarken şuradaki HY yani yüzey yüksekliğini kullanmalısınız. Hani üçgenin alanı nedir? Taban çarpı yükseklik bölü 2. Dolayısıyla buradaki TBC üçgeninin alanı eşittir taban uzunluğu A çarpı yükseklik HY bölü 2, yani üçgenin alanı gibi bulunacak. Ama yüksekliği yüzeydeki yükseklik olarak almalı. Şu içeride gördüğünüz H ise cisim yüksekliğidir ve o hacim hesaplanırken kullanılır. Bu arada hacimi de konuşalım. Piramitlerin hacim formülü aşağıda görüyorsunuz. Taban alanı çarpı yükseklik bölü 3. Prizmadan ne farkı var? Prizmanın hacmini nasıl öğrenmiştiniz? Taban alanı çarpı yükseklik diye öğrenmiştiniz. Yani burada ekstradan 3'e bölüyorsunuz. Yani demek ki piramitlerde hacim formülü 3'e bölünecek ama prizmalarda bölünmeyecek. Aradaki fark o işte arkadaşlar.
Evet. Kabaca kare piramit üzerinde konuştuk. Burada şunu da konuşalım. Eğer bu bir dik piramit ise cisim yüksekliği dediğimiz H tam olarak tabanın ağırlık merkezine düşmeli. Ekstradan bunu da konuşmuş olalım. Evet, şimdi sorulara geçelim. İlk sorumuza başlayalım. Şimdi okuyalım soruyu. Taban ayrıtları 5, 5 ve 6 olan ikizkenar üçgen dik piramidin yüksekliği 21 olduğuna göre hacmi nedir diye sormuş. Yani bir üçgen piramit var elimizde. Şöyle çizmeye çalışalım. Üçgen piramit olacak elimizde. Bu üçgen piramidin şu tabanı olsun arkadaşlar. Bu tabanı olsun. Tabanı ABC üçgeni olsun. Tepe noktası da piramidin şuradaki T noktası olsun. Şunlar da piramidin yanal ayrıtları diyoruz buna arkadaşlar. Piramitimizi şöyle çizmeye çalıştık. Gördüğünüz gibi tabanında bir üçgen var piramidin. Tepe noktası D olan, T olan bir piramit çizdik. Şimdi bu piramidin taban ayrıtları 5, 5 ve 6'ymış. Bir de yüksekliği 21'miş. Yani T noktasından tabana çizecek olduğunuz cisim yüksekliği de 21'miş. Şimdi hacmi soruyor. Neydi hacim formülümüz? Taban alanı çarpı yükseklik bölü 3 idi hatırlarsanız. H'ımız var. Tek taban alanı bulduk mu sorumuz bitiyor. Tabanı şöyle ayrıca çalışalım isterseniz. Bu bir ikizkenar üçgenmiş. Nasıl bulacağız üçgenin alanını? Taban çarpı yükseklik bölü 2'den. Bakın şu 6'yı taban kabul edelim. 6'ya doğru yükseklik çizelim üçgene ait. Tabanı 3'e 3 böler ikizkenar olduğu için 3, 4, 5'ten yüksekliğim 4 gelir. O zaman ne olur taban alanım eşittir. Şu 6'yı üçgenin tabanı kabul ediyoruz. Ve üçgenin yüksekliğini de 4 bulduk. Buradan taban alanımız 12 geldi görüyorsunuz. O zaman şimdi hacmi bulabiliriz. Neydi? Taban alanı çarpı yükseklik bölü 3. Taban alanı 12 çarpı yüksekliği soruda 21 vermiş. Bir de bölü 3'ümüz var. Sadeleştirme yaparsak sorumuzun cevabı 84 geldi arkadaşlar. Evet, ilk sorumuz hacim sorusuydu. Piramitte bir üçgen piramit sorusu çözdük. Taban alanı çarpı yükseklik bölü 3 formülünü kullanarak soruyu bitirdik. Geçelim. Evet, yeni sorumuz. Şimdi açık bir kare piramit görüyorsunuz. Diyor ki kare piramidin yüksekliği nedir diye soruyor. Biz bunu kapalı şeklini çizmemiz icap eder. Şu şekilde çizmelisiniz. Kapalı şekline tepe noktası. Evet. Kare piramitimizin kapalı şekli bu. Şimdi bakın şu 4 karenin kenarları oluyor. Yani şuralara 4 4 yazacaksınız. Şu 5 de üçgenin yanal uzunluğu oluyor. Yani şuralar oluyor o 5'ler.
Şimdi bize yüksekliği soruyor. Buradaki yükseklikten kasıt cisim yüksekliği. Eğer önünde bir ünvan koymamış ise siz onun cisim yüksekliği olarak düşünmelisiniz. Size bu yüksekliği soruyor. Şu noktanın ağırlık merkezi olduğunu söylemiştim değil mi az önce? Ağırlık merkezi olduğu için sen yerdeki karenin köşegenini çizersen o köşegen tam o yüksekliğin olduğu yerden geçer ve yükseklik köşegenin tam ortasında olmalıdır ağırlık merkezi olduğu için. Karenin köşegeni 4, 4, 4 kök 2'dir. 4 kök 2'nin yarısı da 2 kök 2, 2 kök 2 olur. Bakın şurada oluşan dik üçgeni görüyorsunuz. Hipotenüsü 5 olan 2 kök 2'nin olduğu üçgen. Yüksekliğe h dersem ben Pisagor bağıntısı sorumu bitirecek. H'in karesi ve 2 kök 2'nin karesi eşittir 5'in karesi dersem buradan sorumuzun cevabı kök 17 geliyor arkadaşlar. Evet. Bir uzunluk sorusu çözdük kare piramitte ve oluşturduğumuz dik üçgen ile Pisagor bağıntısıyla soruyu bitirmiş olduk. Bu soruyu da geçiyoruz. Evet, yeni sorumuz gelsin şimdi. Şimdi yeni sorumuz, düzgün dört yüzlünün bir ayrıtının uzunluğu nedir? Öncelikle düzgün dört yüzlünün ne olduğunu konuşalım arkadaşlar. Şimdi düzgün dört yüzlü dediği aslında bir çeşit, özel bir çeşit üçgen piramittir arkadaşlar. Evet, üçgen piramittir. Nasıl peki özel bir çeşit? Düşünün ki bir üçgen piramit düşünün. Bu üçgen piramitin tabanında bir eşkenar üçgen var. Üç kenara eşit ve tepe noktasına T dersem A, B, C tabanı olursa bu üçgen piramitin. Bu üçgen piramitin yanal ayrıtlarını çizdiğim zaman yanal ayrıtlarını, bu yanal ayrıtlarından da eşkenar üçgenler oluşsun. Şimdi baktığınız zaman bütün ayrıtları eşit. Bakın öyle bir üçgen piramit çizdim ki bütün ayrıtları eşit. Tabii ki taban olarak burada ABC üçgenini alacaksınız. Böyle bir üçgen piramit. Şimdi bakın bunu alttan bakarsanız bu piramite bir eşkenar üçgen görürsünüz. Şöyle sağdan bakarsanız TBC eşkenarı. Soldan bakarsanız TAC eşkenarı. Arkadan bakarsanız TAB eşkenarı. Yani her yere eşkenar üçgen oldu mu? Oldu. Peki kaç tane yüzey var bunun? Alt, sağ, sol ve arka. Toplam 4 tane. 4 tane yüzey var ve hepsi eşit olduğu için ismine düzgün dört yüzlü demişler. Anladınız mı? Düzgün dört yüzlü, yani 4 yüzü de aynı ve eşkenar üçgen. Şimdi burada bir formül var. Onu not alın isterseniz. H eşittir A çarpı kök 2 bölü kök 3. Yani düzgün dört yüzlüğe ait yükseklik formülüdür bu arkadaşlar. Düzgün dört yüzlünün yüksekliği nasıl bulunur? A çarpı kök 2 bölü kök 3. A dediğimiz bir kenar uzunluğu, bir ayrıt uzunluğu. Bütün kenarları zaten aynı. Soruda bize 4 kök 2 vermiş yüksekliği. Yani h yerine yazarsak 4 kök 2 eşittir A çarpı kök 2 bölü kök 3. Kök 2'lerin gider. İçler dışlardan sorumuzun cevabı 4 kök 3 olur arkadaşlar. Zaten bize de bir ayrıtını sormuş idi. Cevap 4 kök 3 oldu görüyorsunuz. Evet, düzgün dört yüzlüğü de bu şekilde çalışmış olduk.
Bu soruyu da geçiyoruz. Evet, yeni sorumuz. Şimdi en kısa yol sorusu. Bunu prizmalarda da çözmüştük. Karınca sorusu demiştik bunu hatırlarsanız. Şimdi burada A noktasındaki bir hareketli üçgen düzgün dört yüzlüymüş. Bu düzgün dört yüzlü yani bir üçgen piramit üzerinden yürüyerek şu kırmızı çizgileri görüyorsunuz. Bakın A'dan şu köşeye geliyor. Oradan da C köşesine gidiyor. En kısa yol yani şuraya K dersek AK artı KC uzunluğu nedir en kısa diyor bize soruyor. Şimdi hatırlarsanız burada şunu demiştik. Karınca sorularında şöyle yapın. Bunu bir karton maket gibi düşünün ve karıncanın yürüyecek olduğu yüzeyleri açıp düzleme yapıştırın. Şu anda bu düzgün dört yüzlünün öndeki bir üçgen, sağdaki bir üçgen, arkadaki bir üçgen ve alttaki bir üçgen toplam 4 tane üçgenden oluşuyor. Ve biz hangisinden yürüyerek hareket edeceğiz? Öndeki ve sağdaki, öndeki ve sağdaki. Sadece makas alıp bu ikisini kesip diğerlerini atın çöpe. Sonra bu ikisi normalde birbirine eğik bir şekilde bağlıyken biz onları düzleştirerek şu şekilde sayfamıza, defterimize yapıştıralım. Düzleştirerek şu şekilde yapıştıralım. Ne olacak? Bütün kenarları 4 olan bir eşkenar üçgen. Onun yanında yine bütün kenarları 4 olan bir eşkenar üçgen. Şu DAB üçgenim şu sol tarafta olsun ve sağ tarafta da DBC üçgenim olsun. Ve ben A noktasından hareket edeceğim C'ye. En kısa yol dediği için A'dan C'ye düz bir çizgi çizerseniz en kısa yol olmuş olur. K noktası dediğim noktada şurada olmuş olur. Onun çok önemi yok. Eşkenar üçgen olduğu için buralara 60-60 yazarsanız bakın şu açınız 120 oldu ve şu üçgeniniz bir ikizkenar üçgen oldu görüyorsunuz. 120 30 30 dediğimiz bir özel üçgen oldu. 120'nin karşısı kök 3 katıydı bu üçgende. Dolayısıyla 4'ün kök 3 katı olacağı için sorumuzun cevabı 4 kök 3'tür diyoruz. Ve bu soruyu da bu şekilde bitirmiş olduk. Evet, en kısa yol sorusu bu şekilde çözülmüş oldu. Karınca da buraya koyabilirler A noktasına. Karınca yürütebilirler. İşte böceği yürütebilirler. Hepsi aynı mantıkla çözülüyor. Açıp yapıştırıyorsunuz, çizgiyi çekiyorsunuz ve ondan sonra hesaplıyorsunuz. Evet, geçtik diğer kazanıma. Şimdi burada birinci soruyu alalım. Bu kitaplarda çok çıkan bir sorudur. Benzerlik sorusudur arkadaşlar. Benzerlik sorusudur. Şimdi bir kare piramit çizdiğimiz zaman arkadaşlar, bir kare piramit çizdiğimiz zaman bu kare piramidi siz şöyle tabana paralel bir düzlemle keserseniz kestiğiniz zaman şu kestiğiniz üst tarafta, bakın şurayı taban olarak kabul eden şu üst tarafta işte şu T, A, B, C, D büyük piramittir. T, E, F, K, L de küçük piramittir. Bakın şu üstteki küçük piramit büyük piramite benzer olur arkadaşlar. Hani üçgenlerde ne vardır?
Temel orantı benzerliği vardır. Tabanları paralel ise üçgenler benzerdir. Burada da iç içe piramitlerin tabanları paralel ise, ki burada paralel olduğunu söyledim. O zaman bunlar arasında benzerlik vardır. Ve eğer size sorarsalar ki bunların hacimleriyle ilgili bir soru. Şimdi üçgenlerde şunu öğrenmiştiniz. Benzerlik oranına K demiştiniz. Alanların oranına K kare demiştiniz. Şimdi cisimlerde de şöyle bir şey var. Benzerlik oranına K diyoruz. Hacimlerin oranına K küp diyoruz. Çünkü niye? Hacim santimetre küp. O yüzden, ama alan santimetre kareydi. Yani benzer üçgenlerin alanlarının oranı K kareyken benzer katı cisimlerin hacimlerin oranı K küp olacak. Bunu da burada konuşmuş olalım. Çok çıkan bir sorudur çünkü. Sorumuza gelelim. Şimdi bir kare piramidin içerisine bir küp yerleştirmişler ve küpün üst köşeleri piramidin üzerine değiyor diyor bize. Soruda demiş ki piramidin yüksekliğini çizelim şu şekilde. Ve bu piramidin yüksekliği tam olarak küpün içinden geçiyor, görüyorsunuz. Küpün yüksekliğinin iki katıdır. Şimdi küpün bir kenarına A dersem küpün yüksekliği de A olmuş olur. Zaten küpün bütün kenarları A'dır, görüyorsunuz. O zaman piramidin yüksekliği 2A'dır. Yani şuraya da A kalacak. Hani ne oldu? Küpünki A oldu, piramitinki 2A oldu. O zaman benzerlik oranı nedir? Bakın şuradaki, şimdi biz küpten kurmuyoruz benzerlik oranını. Dikkat et buna. Şu üstteki küçük piramit ile büyük piramitte kuruyoruz. Küçük piramidin yüksekliği A iken büyük piramidin yüksekliği 2A oldu. Benzerlik oranı 1 bölü 2. O zaman şuradaki yanal ayrıtım A ise şuradaki ayrıtım 2A olacak. Yani büyük piramidin tabanının kenarları da 2A olmuş oldu. Bize neyi soruyor? Küpün hacminin piramidin hacmine oranı nedir diyorsun. Piramidin hacmine. Şimdi küpün hacmi zaten A küp. Bir kenarına A demiştik. Piramidin hacmi neydi? Taban alanı 2A'nın karesi 4A kare çarpı yükseklik 2A bölü 3 piramit olduğu için. Burada A küpler birbirini götürür. Ters çevirirsek sorumuzun cevabı 3 bölü 8 olur arkadaşlar. Burada K küp formülünü kullanmadık ama başka yerlerde bunu da kullanacağınız sorular çıkar. Onu da burada söylemiş oldum size. Bir daha özetlersem bu K küpü. Mesela hatta örnek de vereyim isterseniz. Mesela şuraya ben size 2 verseydim şu kenar uzunluğunu. Şunun kenar uzunluğunda 5 verseydim. Benzerlik oranı 2 bölü 5 olurdu. Buradaki piramitlerde hacimlerin oranı küpünü alsaydınız 8 bölü 125 olurdu. Yani sizin şu küçük piramidinizin hacmi 8V ve büyük piramidinizin hacmi 125V. Şu üsttekini kesip atarsanız altta kalan kesik piramit denilen cismin hacmine de 125'ten 8'i çıkartırsanız 117V kalır. Böyle de bir soruyla karşılaşma mümkündür. Çok çıkan bir sorudur. Burada da onu anlatmış olayım size. Evet, bu soruyu da bu şekilde geçiyoruz. Diğer kazanıma geçtik. İkinci soruya bakalım.
Şimdi sorumuzu incelediğimiz zaman bir prizmanın içerisine piramit yerleştirmişler. Taban ayrı uzunluğu 4, yüksekliği 6 olan kare prizma. Kare dediğine göre burası da 4. İçerisine şekildeki gibi piramit yerleştirilmiştir. Bu en büyük piramittir. Yani size sorarsalar ki prizmanın içerisine en büyük piramidi yerleştirin. Bir defa piramidin tabanını prizmanın tabanıyla aynı alırsınız. Tepe noktasında üst kattaki herhangi bir noktada alırsınız. Burada her ikisinin de yüksekliği, yani piramidin de yüksekliğini çizdiğiniz zaman o da 6'dır. Aynıdır diğerinin yüksekliğiyle. Onu da söylemiş olalım. Şimdi bize burada baktığımız zaman diyor ki boş kalan kısım sıvıyla doldurulmak istenildiğinde ne kadar sıvı alır? Boş kalan kısım şu beyaz yerleri soruyor bize. Şimdi bunun için sıvının alacağı miktarı bulmak için ne yapacağız? Prizmanın hacminden piramitin hacmini çıkartacağız. Şimdi prizmanın hacmi A çarpı B çarpı C'den 4 çarpı 4 çarpı 6. Piramitin hacmi de taban alan çarpı yükseklik bölü 3'tü. O da ne olur? 4 çarpı 4 çarpı 6 bölü 3. Buradan şunu da anlayabiliyor musunuz? Tabanları ve yükseklikleri aynıysa, yani iç içe yerleştirilmiş, şöyle bir mantık göre iç içe yerleştirilmiş tabanları ve yükseklikleri aynı olan piramit ve prizmanın taban alanı çarpı yükseklik bir tanesi, diğeri de taban alanı çarpı yükseklik bölü 3. Yani tek 1 bölü 3 farkı var, görüyorsunuz. Bu işlemi yaptığımız zaman sorumuzun cevabı kaç çıkacak bakalım. 16 96 eksi 96 bölü 3'ten 24 ve buradan sorumuzun cevabı 64 geliyor arkadaşlar. Şu sadeleştirmeyi yaparsak şurası ne geliyor? 32 geliyor, evet. 32 cevap 64 oldu, evet. Bu soru da bu şekilde. Şimdi kazanımlarımız bitti. Çözmediğimiz bir iki soru tipi. Evet, şimdi alan sorusu çözmemiştik. Bir alan sorusu çözerek devam edelim. Pekiştirmeden bir soru, ikinci soru. Piramidin alanını sormuş. Baktığımız zaman alanı şöyle bulacaktık. Konuşmuştuk az önce. Genel olarak piramidin alanı iki kısımdan oluşur. Taban alanı artı yanal alan diye ikiye bölüyoruz. Şimdi tabanı kolaydır. Zaten kare piramit dediği için 12 çarpı 12'den 144 olur. Şimdi yanal alan biraz sıkıntılı. Ve çok önemli tabii ki bu yanal alanı bulmak. Yanal alan arkadaşlar bir defa bu dik piramit olduğu için bütün ayrıtları eşit olacak şu yanal ayrıtları ve 4 adet ikizkenar üçgen olacak. Sağda, solda, önde ve arkada. Siz bir ikizkenar üçgeni bulup 4'ten çarparsanız yanal alanı bulmuş oluruz. Peki nasıl bulacağız bu ikizkenar üçgeni? Şimdi üçgenin alan formülünden gideceksiniz. Tabanı 12. Şimdi bu tabana ait yüksekliği çiziyorsunuz. Yüzey yüksekliği ama karıştırmayın. Yani oradaki 8 değil. Oradaki 8 hacimde kullanacağınız yüksekliktir.
Şimdi şuradan yüzey yüksekliği çiziyoruz 12'ye doğru. Şimdi bu şu ağırlık merkezi olduğu için H noktası yani cisim yüksekliği ile yüzey yüksekliğinin şöyle alttan birleştirdiğiniz zaman şu 12'nin yarısı olur her zaman ağırlık merkezinde olduğu için buraya 6 diyeceksiniz. Şurada içeride bir dik üçgen oluşturduk. 6, 8, 10 üçgeni görüyorsunuz. Ve buradan yüzey yüksekliğini 10 buluyoruz. O zaman ne olacak? Bir tane üçgenimizin alanı taban 12 çarpı yükseklik 10 bölü 2'den 60 çıkacak. 4 tane üçgenim var. Çarptım 240 yaptım. O zaman 144 artı 240'tan topladığımız zaman sorumuzun cevabı 384 olmuş oldu. Evet. Bir alan sorusu çözmüş olduk. Farklı bir soru tipi olarak. Evet, son olarak bir de farklı bir soru tipi olarak pekiştirmede yine şuradaki ikinci soruya bakalım. Bir sinek sorusu. Farklı bir soru. Şimdi okuduğumuz zaman soruyu kare piramitin her bir ayrıtı eşit ve 1'dir diyor. Her bir ayrıtı eşit ve 1'dir. Buralara 1'i yazdık. Şimdi G noktası ABC üçgeninin, yani şu öndeki yüzeyi görüyorsunuz. Yüzey, öndeki yan yüzeyi ABC üçgeni. Onun ağırlık merkeziymiş G noktası. Ve G üssü de sağ taraftaki ACD üçgeninin ağırlık merkeziymiş. G noktasından G üssü noktasına uçacak olan sineğin gideceği yol en az kaçtır? Şimdi biz karınca tipi soru çözdük en az. O karınca yüzeyin üzerinden yürüyor idi hatırlarsanız ve onları açıp çözeceksiniz demiştik hatırlayın. Hani açacaksınız yürüyeceği yüzeyleri ve birleştirip çözeceksiniz demiştik. Ama burada sinek yüzey üzerinden yürümez. Piramidin içinden direkt uçarak gider. Yani düz bir yol gitmesi lazım. Bu açarak çözülen bir soru değildir sinek sorusu arkadaşlar. Karınca sorusu olsaydı açarak çözecektiniz. Peki ne yapacağız? Şimdi ben öndeki üçgenin ağırlık merkezinden geçen yükseklik doğrusunu çiziyorum. Zaten bu bütün kenarları 1 dediği için ayrıtları eşkenar üçgen oluyor bu üçgenler. Tabanı 1 bölü 2, 1 bölü 2 böldüm. Aynı şekilde şu sağ taraftaki üçgenin de yine yüksekliğini çiziyorum. O da 1 bölü 2, 1 bölü 2 tabanı böldü. Sonra şu tabandaki yüksekliklerin uçlarını birleştirirsek arkadaşlar. Şurada kare olduğu için yerde bir dik açı vardır. 1 bölü 2, 1 bölü 2 bunun karşısı kök 2 bölü 2 yapar. Kök 2 katıdır 45 45'ten. Ağırlık merkezi olduğu için K 2K diyeceğiz. Aynı üçgen bu da eş üçgen zaten. Buna da K 2K diyeceğiz. Karşımıza orada bir benzerlik çıktı arkadaşlar farkındaysanız. Bakın K dedik, 2K dedik. Aradığımız sineğin uçacağı yol G, G üssü arasına X diyelim. Ve bakın şuradaki kök 2 bölü 2'de X'in alttaki paralel olduğu doğru. Temel benzerlik yaparsak 2 bölü 3 eşittir. X bölü kök 2 bölü 2 oldu. İçler dışlar çarpımından x eşittir kök 2 bölü 3 oldu arkadaşlar. Evet. Bir sinek sorusuyla piramit dersini arkadaşlar bitirmiş olduk. Sizin şimdi bol bol soru çözüp pratik yapmanız gerekmektedir. Hoşçakalın.